Evet, merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugünkü sorumuz atom hacimleri ve iyonlaşma enerjilerinin sıralama sorusu. Atom hacimleri ve iyonlaşma enerjileri nasıl sıralanıyordu? İlk önce atom hacimlerini hatırlayalım. Atom hacimleri yörünge sayısı arttıkça atom hacmi ne oluyordu? Artıyordu. Diyelim ki şöyle söyleyelim bir de. Yörünge sayısı arttıkça tamam atom hacmi artıyor ama yörünge sayıları eşit olduğunda nasıl bakıyorduk? Yörünge sayıları eşit olduğunda ise proton numarası büyük olan neydi? Atom hacmi daha küçüktü. Bunun sebebi ise proton numarası çevremdeki elektronları, yani proton numarası büyük olan çevremdeki elektronları daha çok çekeceğinden dolayı atom hacmi ne olur? Azalır. Atom hacmi ile iyonlaşma enerjisi arasındaki fark neydi? Atom hacimleri arttıkça iyonlaşma enerjisi ne oluyordu? Azalıyordu. Eğer atom hacmi küçüldükçe ise iyonlaşma enerjisi ne oluyordu? Artıyordu. Yani atom hacimleri ile iyonlaşma enerjisi genellikle birbirlerinin neyidir gençler? Tersidir. O zaman şöyle bakalım. X15 yazalım. Birinci yörünge maksimum kaç elektron alıyordu? 2, sonra 8, sonra ise geriye kaç kaldı? 5 kaldı. 2, 8 daha 10. 5 ile topladığımda 15 elektron. Y'ye baktığımda ise 2, 8, 6. Z'ye baktığımda ise 2, 8, 7. Evet, bunları kıyasladığımda yörünge sayılarımın üçü de birbirine eşit mi? Eşit. Sonra neye bakacakmışım? Proton numarasına. Proton numarası büyük olan daha çok çekeceğinden dolayı hacmi neydi? Daha küçüktü. O zaman X15'in atom çapı büyüktür kime göre? Y16'ya göre. O da büyüktür Z17'ye göre deriz. Peki B şıkkı dediğimizde ise iyonlaşma enerjisiyle çap nasıldı gençler? Birbirinin tersiydi. Yani çap arttıkça iyonlaşma enerjisi ne oluyordu? Azalıyordu. Bu genellikle bunu söylerdik ama her zaman bunu söylemeyiz. Mesela aşağı doğru indikçe, yani aşağı doğru indikçe ne oluyordu? Çap artıyordu. İyonlaşma enerjisi kesinlikle burada azalır. Ama soldan sağa doğru gittikçe buraya yöne doğru da çap azalır. İyonlaşma enerjisi genellikle artar. Genellik dediğimizde neye bakıyorduk gençler? 8A büyüktü iyonlaşma enerjisi, 7A, o da büyüktü 5A, 6A, 4A, 2A, 3A, 1A şeklindeydi. 2A, 3A, 1A şeklindeydi. İyonlaşma enerjisi bu yöne doğru artıyordu. Yani 3 aşağı 5 yukarı kuralı vardı. Küresel simetriden dolayıydı.
O zaman mantıken ilk başta şurada ne demiştik? Çap normalde mantıken X büyüktür, Y büyüktür, Z olmasını bekliyor. Pardon, çap X büyüktür, Y büyüktür, Z iken iyonlaşma enerjisi ise bunlar birbirinin tersi iken yani Z'nin büyük olması lazımdı Y'ye göre. O da büyüktür X'e göre beklememiz lazımdı ki halbuki böyle çıkmamış. Nasıl çıkmış bakalım. Şuradaki şarta bakacağız. 8A büyüktür 7A'ya göre. En büyük 5A grubuydu. Sonra 6A, bu 5A'ydı. 6A, 7A'ydı. 5A'nın kimin daha enerjisi büyük gençler? 7A'nın iyonlaşma enerjisi. O zaman Z büyüktür. Kime göre? X'e göre. Ondan sonra ise Y'ye göredir iyonlaşma enerjisi.